Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak anlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanıyan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aguşunu açmış duruyor peygamber.
Kendisi de şair olan Süleyman Nazif ki arkadaşıdır. Bu şiiri okuduğu zaman ağlayarak şöyle demişti: Allah'ın şehitleri olduğu gibi şairleri de var. Bu anlamda Mehmet Akif bir Allah şairidir.